Evet sevgili akrepler, kanalıma hoş geldiniz. Benim de yükselenim olan sevgili akrepler, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 20-26 Ocak arasında sevgili akrepleri neler bekliyormuş? İki tane en yeni destemden, iki tane en eski destemden, iki tane de minnoş destemden toplamda 6 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım sevgili akrepler için ilk kartımızla başlayalım. Şöyle önlerden bir tane. Şeytan çıktı. Şeytan kartı nedir? Kendini şımartmayı sembolize eder. Bu da nasıl olur? Yani çok uzun dönemdir diyet yapıyorsunuzdur. Arkadaşlarınızdan bir hangover yaparsınız. İpin ucunu kaçırırsınız bu dönem. Aynı zamanda ilişki ve iş konusunda kendini baskı altında ve kısıtlanmış hissedebilirsin sevgili akrep diyor bu dönem. Fakat bu da senin kendi seçimin diyor. Çünkü klasik tarotta nedir? Şeytanın önüne zincirlenmiş bir kadın bir erkek durur ve boyunlarındaki zincir aslında gevşektir. Yani isteseler çıkartıp atabilirler. Der ki kimseye bahane bulma. Senin kendi seçimin, kendi seçiminin sonucunu yaşıyorsun. Sevgili akrep der bu kart bizlere. Aynı zamanda der ki bu dönem dilek dilerken çok dikkat et sevgili akrep. Kendi dileğinin kölesi olma ihtimalin çok yüksek der. Ve der ki bu kart, bu dönem sevgili akrep der, herhangi bir şeyin aşırısına kaçma. Herhangi bir şeyin aşırısına kaçarsan bağımlısı olma ihtimalin çok yüksek der bizlere. Yani her şeyi tadında ayarında bırak der. Aynı zamanda libidonuzun yüksek olacağı bir dönem. Metresi sembolize eder aynı zamanda bu kart bizlere. Hadi bakalım geldik sevgili akrepler için. Bu destenin son kartını en arkadan çekeceğim sevgili dostlar. Korkulan mahkeme. Korkulan mahkeme çıktı sevgili akrepler. Korkulan mahkemede nedir arkadaşlar? Der ki bu kart. Sevgili akrep, artık karar verme zamanı geldi. Herhangi bir konuda karar verme, bu dönem karar vermek zorunda kalacağınız bir dönem. Ne olursa olsun sevgili akrepler. Çünkü bu kart der ki karar verme zamanın geldi. Eğer karar vermezsen geçmişteki ciddi problemler tekrardan gün yüzüne çıkabilir der. Neden karar zamanı? Çünkü klasik tarot destesinde biliyorsunuz insanlar toplanmıştır bir tane meleğin altında, ellerini açmıştır böyle ve melek Bir şey üflüyordur. Cebrail Aleyhisselam'ı sembolize eder tarotta ve sür'ayı sembolize eder. Nedir? Sür'a üflendiği zaman zamanı geldi. Neyin? Dünyanın sonunun zamanının geldiğini bize bildirir. O yüzden de der ki karar zamanı geldi. Bu dönem hamile haberi alabilirsiniz. Çevrenizden mahkeme ile alakalı bir takım işleriniz olabilir bu dönemde. Aynı zamanda sınav, iş görüşmesi ile alakalı bir takım işleriniz olabilir ve bir takım gizli işler gün yüzüne çıkabilir. Bunları öğrenebilirsiniz sevgili akrepler. Hadi bakalım, geldik en eski desteme. En eski destemin ilk kartı sevgili akrepler için. Vay, dünya kartı. Cumartesi gününe özellikle dikkat sevgili akrepler. Nedir dünya kartı? Hayatımızdaki bir sonraki leveli sembolize eder. Aynı zamanda zaferi sembolize eder ve sonucu, bir takım şeylerin sonuca ulaşacağını sembolize eder. Kariyerse kariyer, pozitif enerji ise pozitif enerji, yükselme ise yükselme, maaşa zamsa zam, vatandaşlıksa vatandaşlık, vize ise vize, diploma ise diploma. Ve der ki bu dönem sana çok fazla yardımı dokunacak insanlar. Kova, akrep, boğa, aslan burçları. Bu çok özel bir karttır sevgili akrepler. Bu ve Joker kartı. Hareket halinde resmedildiği Tarot masterlarınca söylenir. Ve bu dört burç ise dünyayı ayakta tutan dört yüce burç denir bunlara. Kova, akrep, boğa ve aslan. Bu insanların da size çok faydasını göreceğiniz bir dönemi sembolize eder. Özellikle sorun yani size faydası olan kişilere burçlarını kesinlikle bunlar çıkacaktır. Aynı zamanda ne diyebiliriz? Her şey bu kadar da kolay değil sevgili akrepler. Çünkü bu kart der ki kendi kendine şu sorunun cevabını vermelisin sevgili akrep. Bitirmeli mi, başlamalı mı? Bunun cevabı yalnızca sende der. Hadi bakalım bu destenin son kartı sevgili akrepler için. Aşıklar kartı Kabala'da Haziran ayını sembolize eder.
Bu dönem çok güzel, sizi mutlu edecek bir ilişki başlangıcı olabilir. Sevgili akrepler, şanslı bir ortaklığı sembolize eder, şanslı seçimi sembolize eder. Seçim kartıdır aşıklar kartı. Evlilik teklifi, evlilikle alakalı ciddi bir takım görüşmelerin yapılacağı, planlamaların yapılacağı dönemi sembolize eder. Aynı zamanda bazı akrepler için ikinci ekstra bir işi sembolize eder bu kart aynı zamanda. Hadi bakalım, geldik minnoş desteğe sevgili akrepler için. Ay kartı. Ay kartı nedir? Yavaş karttır. İyi haberi sembolize eder ama çok 50-50, yani %50-50 bir karttır. Çünkü neden? Ay kartı dumanlı görüntüyü sembolize eder sevgili dostlar. Dumanlı görüntü de nedir? Der ki eğer bir karara varacaksan 50-50 sevgili akrep, bir adım geri çekil, yeniden bak, farklı bir açıya geç, oradan bak. Net olmadan bir şeylerin hareketine geçme bu dönem der. Çünkü dumanlı görüntü. Netliği ya da netliği bekleyeceksin der. Aynı zamanda bu dönem herkesten daha fazla pozitif olmanız gereken bir dönem sevgili akrepler. Çünkü benim cadı destemde şeydir biliyorsunuz. Kedi nehirden su içiyordur ve kedinin yansıması panter şeklindedir. Nedir? Ay kartı birincisi negatif enerjiyi ve ekstradan büyüyü, nazarı sembolize eder. O yüzden de der ki bu dönem her ne olursa olsun pozitif olman gereken bir dönem sevgili akrep. Çünkü pozitif olmazsan tam bir negatif enerji mıknatısı haline gelirsin ve işler çok daha kötüye gider der. Hadi bakalım, geldik sevgili akrepler için son kartımıza. Kılıçların üçlüsü. Kılıçların üçlüsü kalp kırıklığı. Birinden sizinle alakalı bir dedikodu duyabilirsiniz. Kalbiniz kırılabilir bu dönemde. Veyahut iş arkadaşlarınla tartışmayı sembolize eder. Veyahut da partnerinizle toksik bir kavgayı veyahut ayrılığı sembolize eder. Metresi sembolize eder. Yani ilişki üçgenini. İlişkinizde üçüncü kişinin varlığından haberdar olabilirsiniz bu dönemde. Veyahut da aslında ki kendinizin bir ilişkide üçüncü kişi olduğunuzu öğrenebileceğiniz bir dönemi sembolize eder bu kart bizlere. Fakat her ne olursa olsun der bu kart.
Sen daha iyisine layıksın ve daha iyisi gelecek senin hayatına eğer ufukta ayrılık varsa. O yüzden pozitif olmaya devam et. Çünkü hayatından yer açılıyor der bu kart bizlere. Evet sevgili akrepler, sizler için 20-26 Ocak arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.